Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız gibi.
Abi bir insanda hiç mi mühendis tipi olmaz? Bu ne Allah aşkına? <laughs> O zaman sunuma başlayalım. <laughs> Selamünaleyküm kankiler. Bugün Krallar Kralı Osman Hoca'nın bize bir vize sınavı hazırlamayıp sunum yaptırdığı yapılarda onarım dersinin sunum ödevini yapıyorum. Böyle ciddi bir ortam yaratabilmek için aramızda Hayrullah Hoca kombini yaptım gördüğünüz üzere. <laughs> Evet, ufaktan sunuma geçiyorum o zaman ben. Hepimizin bildiği gibi mevcut binalar bazı etkilere maruz kalıyor zamanla. Mesela nasıl etkilere maruz kalıyorlar? Mekanik etkilere maruz kalıyorlar. Isıya maruz kalıyorlar. Suya, neme veya radyoaktif etkilere maruz kalıyorlar. Kimyasal gazlara maruz kalıyorlar. Ve bunlar gibi çeşitli etkiler binalara zamanla zarar veriyor. Bu etkilerin zararlarını engelleyebilmek için de biz binalara çeşitli yapı güçlendirme metotları uyguluyoruz. Ben de bugün sizlere bunlardan biri olan betonarme güçlendirme metodunu anlatacağım. Öncelikle betonarmenin ne demek olduğunu hepimizin bildiğini düşünüyorum ama ben küçük bir özet geçmek istiyorum. Betonarme kısacası betonun ve çelik donatının homojen olarak kullanılması. Bunun nedeni ise betonun mükemmel bir basınç mukavemeti olması ama çekme mukavemetinin düşük olması. Çelik donatının da çekme mukavemetinin çok yüksek olması ama basınç mukavemetinin düşük olmasından dolayı biz bu iki tane maddeyi beraber homojen olarak kullanabiliyoruz. Ve bu sayede hem çekme mukavemeti hem de basınç mukavemeti yüksek bir madde elde etmiş oluyoruz. Kısacası betonarmenin önemi çok büyük yapıda. O yüzden betonarme güçlendirmelerine kesinlikle önem göstermek zorundayız. Peki biz bu betonarme yapının güçlendirmeye ihtiyacı olduğunu nereden anlıyoruz? Hasar tespiti yapabiliyoruz. Peki bu hasar tespitini nasıl yapıyoruz? Bazen çeşitli örnekler alarak yapabiliyoruz. Bazen de taşıma kapasitesindeki azalmayı fark edebiliyoruz. Ve bu gibi etkenleri göz önüne alarak bu binanın güçlendirmeye ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. Ondan sonra çeşitli güçlendirme yöntemleri kullanıyoruz. Mesela dış cephe güçlendirme yöntemleri var. Burada dış cepheyi belirli materyallerle kaplıyoruz veya yapıştırma yöntemi kullanıyoruz. Aynı şekilde iç cephe güçlendirmeleri var. Burada da fiber takviyeli polimer malzemeler kullanılıyor. Ondan sonra yapının temelini oluşturan kolonları güçlendirme yöntemleri var. Burada da plakaları sarabiliyoruz, çelik plakaları veya çeşitli sarma yöntemleri uygulayabiliyoruz. Bir de temel güçlendirme yöntemleri var. Burada kimyasal enjeksiyonlar yapabiliyoruz. Mikro kazı uygulamaları yapabiliyoruz. Peki bu güçlendirme süreci nasıl gerçekleşiyor? İlk başta bir hasar değerlendirmesi yapıyoruz. Ondan sonra bu hasardan çıkan sonuçlara göre profesyonel bir yardım alarak burada bir tasarım oluşturuyoruz. Ve bu tasarımın uygulama sürecine geçiyoruz ondan sonra. Uygulama yapılırken en önemli şey belirli ve düzenli aralarla Uygulamamızı kontrol ediyoruz. Tasarımımıza uygun işliyor mu diye. Peki bu güçlendirme yöntemlerinin avantajları ve dezavantajları neler? Bir kere en büyük avantajı can güvenliğinizi koruyorsunuz. Oturduğunuz binanın dayanıklılığını arttırıyorsunuz. Ve aynı zamanda maliyet olarak da hesaplı bir şey yapmış oluyorsunuz. Çünkü bir binayı yıkıp en baştan bina dikmek çok daha maliyetli bir şey aslında. Ama tabii ki dezavantajları da var. Özellikle profesyonel olmayan insanlarla yaparsanız bu işi çok sıkıntılı durumlara girebilirsiniz. Çünkü bu uygulama karışık bir uygulama. Osman Hoca'nın da bahsettiği gibi beton erme konusunu bütün uygulamalarıyla ve bütün dersleriyle beraber bitirdikten sonra geçiş yapabileceğimiz bir konu aslında betonarme güçlendirme konusu. Bu yüzden çok fazla yanlış ellerde yapılıyor. Bu da tehlikeli bir şey yani özenle seçilmesi lazım. Bu projede çalıştıracak olduğunuz mühendisi ve diğer teknik ekibin hepsini. O zaman işleyişi de anladığımıza göre artık sunumumuza geçebiliriz. Mahmut dersi dinle lan.